Tek çarpma yaptığımız kalıba çevireyim. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Nasıl saydığımızda yazayım da belki sayacak olur içinizde.
Ayıp ediyorsunuz.
Var mı sayarak çalacak olan varsa? Sonra hangi kalıba çalayım diye bana hava atıyorlar. Küstüm. Önce şu Ayla Çelik'in şarkısını göstereyim. Bu bizim normal çaldığımız dört dörtlük kalıp.
Bir sürü çalmadım.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Zaten bu kısmı çok basit devam ediyor. Telefonların boş ver, bakmadım bugün. Farklı bir akor yok. O yüzden bildiğiniz akorlar hep. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın. Mümkün olduğu kadar yavaş çalışın. Özellikle senin için söylüyorum.
Yine bana geldi laf anlamadım.
Dün geceyle tam üç ay bir gün. Onu normalde şarkıda şöyle yapıyor. Dün geceyle tam üç ay bir gün. Orayı böyle çalabilirsiniz. O kısmı boş bıraktıktan sonra. Başka burada anlatacağım bir şey var mı? Ha, şurada varmış. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. D M akoru. Burayı unutmayın. La'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama. Burada direkt E akoruna geçiyorum. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Orada E akoru yerine oradaki yazan şekliyle çalarsak şöyle olur. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Oradaki akorları birer defa çalıyorsunuz. Yani e, internetten bulduğumuz şeklinde Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.
Ben gitarla bağlayayım.
F ve E akorunu birer defa çalıp A M akoruna da geçebilirsiniz. O kısma en alt satıra geçtiğinizde direkt E akorunu da çalabilirsiniz. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. En son kısımda sadece A M akorunu çalıp da bitirebilirsiniz. İlk başta eğer arpej yapmak istiyorsanız Teoman'ın Gönül Çelen'de kullandığımız arpeji kullanabilirsiniz. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Ya da daha sade bir şey. Beni konu çaldı telefonların, boş ver bakmadım bugün. Bu da olabilir.
Başka ne olabilir? Ne, ga- ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Sadece P, I, M, A yaptığımız arpej de olabilir. Kaç öpücük olmuş inanamazsın. Aşkı hesapladım bugün. Bu da olabilir arpej olarak. Dün geceyle tam üç ay bir gün. Oradaki kısmında zaten daha serbest çalıyoruz. Ritim kalıbı bu.